Merhaba dostlarım, ben Neo.
Kardeşim ne yapmış bakalım.
Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler.
Sanatçılar kaçakçı, kaçakçılar siyasi, siyasetçi kriminal, halk önümde fedai. Kan içinde cadde, bunu tartamaz ki terazi. Sandık değil sokak çünkü demokrasi farazi. Bugün ne yaptın anlat dedim, saklan dedi boş ver. Anlat dedim ahmak adam aptal dedi boş ver. Bak dedim ki şaka değil bir kafeste güverciniz. Kanatlarımız niye var ki korkmadık bu düşten. Apolitik rapçi değil apolitik insan soru. Florida değil burası bak sokağa insan dolu. Nefes alsan teröristsin içimizde fail dolu. Onlar için memleketin her karışı hain dolu. Maraş'ta deprem oldu öldük bunu unutmadık. Bolu'da alevlerde yandık bunu unutmadık. Cemaatle kol kola kardeştiniz unutmadık. Kimse yargılanmadı bağırsakta unutmadık. Açlık sınırı sınır tanımaz gelir seni de vurur. Bugün doyar karnın ama yarın çocukların sorar. Baba neden benim hakkım yendi diye kanın donar otur. Düşün sonra neden yaşar geleceği soyan. Sokağı anlatanlar sokakta değiller. Sponsorlar anlaşmalar nasıl iyi mi keyifler? İzole hayatlarında sanki bir havariler. Yum gözünü konuşma akladığın param biter. Hükümetim kan ister tekme atar polisler. Yolun düşer yar yetiş bak karakollar hapisler. Ötekiyiz onlar için yerimizse barisler. Sağda solda konuşmaksa bizim gibi göt ister. Tek bir izmariti yere dahi atmamışken neden sigaramın ondalını devlet içer?
Çok iyi yapmış lan.
Kanım yerde kalır anam derde düşer.
Çok.
Bir kente yağmur yağar acım diner. Hepsi geçer kendin için ses vereceğim. Bu bok benim geleceğim esnemeyeceğim. Seni yöneteni hemen sevme önce test edeceğim. Halksın sen kendine gel res çekeceğim. Gerekirse sıcak yatağından kalkıp sike sike terk edeceğim. Şehit olur asker bıçaklanır bir kadın. Öğrenciyi döverler yenir işçi hakkı. Her gün ölür burada biri onlar içindedir halkı. Davan bile görülmez yumar gözü kendi savcın. Şaka gibi ülke neden apopiçi dışarıda. Teröriste hakaretten impalaysa içeride. İki seneye izle gör bak film nasıl değişecek. Bir halk düşün ki yirmi yıldır konuşmaktan bir çare. Bir sabah uyanmışsın bantlar daralmış. Sosyal medya yok elinde her yer kararmış. Hayalin Tayyip'le vlog çekmek olursa tam video yükleyecekken bir baktın kapanmış o YouTube.
Mükemmel olmuş.
Sokaklar güvensiz, rapçiler prenses. Sorsan hepsini okey ama vermediler neden ses. Bu saatten sonra size her saniye bileneceğiz. Daha da zengin olun diye size rağmen direneceğiz. Dedim ya tedirginim tedirginim kendim için. Çaresizim gelecekte kuracağım ailem için. Sosyal güvencesiz doğan on dört milyon insan için. Yani halkım için, yani senin için.
Vay be.
Vay anasını be. Başka dinlemek istediğiniz şarkı var mı? Onu açayım. İmpala mı Kuşadalı? Kuşadalı ama İzmir'de yaşıyor. Kardeşim ya benim. Sürekli beraberiz. Özledim ya, kaç aydır görmüyorum. Evime döneyim de direkt yanına gideceğim. Güzel bir gece takılırız onunla ya. Hidra ile Allame'nin şarkısını bir daha dinleyelim, olur tamam. Rotayı da Rotayı dinledik. Hidra ile Allame'yi yayının başını dinlemiştik. Şimdi de dinleyelim. Siz bunu dinlerken ben bir lavaboya gideyim geleyim.
Önüne koydular bir tabak, sen de kanıksadın besin. Batıp batıp desin harikayız yalanlar ülkesi. Selefi nesil istiyor çıkmasın kadınların sesi. Eğer kim olduğumu unuttuysan hatırlatır gezi. Rakibi yok padişahın içemde. Çünkü padişahın bütün rakipleri içeride. Devirmek bu padişahı basit değil ki nerede? Çünkü köfte çok ve hepsi nasiplenir pişerse. Yardım etme artık çek çürüdü toplum algı yetti. Bürüdü korku gülünü soldu kaçtı varken az bir keyfi. Müdürün oğlu elevizörde çekiyor filmi halkı mimi diye düşünme, cebini doldur yüzleşirken sahteliğinle. Öğrencilere kimyasal silahla saldır. Bu dünyada kralsın da cehennem inşallah vardır. Sen de yasama sen de yargı sattı, memleket kapandı. Bütün belalar başımda, özgürlüğüm nerede kaldı?
Adalet dayak yemiş boynu bükük çocuk. Siyasal İslam'ın altıncı şartı bu sus koçu. Konuşma teröriste eş protestocu. Halk çapulcu halk sürtük ettiniz FETÖ'cü eh. Hayatın anlamı var onurlu ölmek hani. Hırsızlıkta itham ettiniz olmuşken mitomani. Kartlara takla atlatıp öğrendik origami. Tabut aldık asgari ücretle süper ekonomi. Pa- pa- Paki, Suri, hoş geldin Afgan. Yarın Apopici'de çıkar mı söyle genel laftan he? Daha kıymetlisi varsa dökül lütfen. Yalnız ekmek bölüşülür bölüşülmez vatan. Gariban halkın sırtında bir sökü kırka. Yaşım kırka vurdu bir de dolar vurdu kırka. Eğilmekten çürüdü basın organları kırık kaburga. Zedelenmiş onur bugünün o tet hatırla. Biatch.
Hani bana para?
Geldim. Geldim. Neo Şam'ın şarkısı çok linç yedi. Bakalım. Oğlum internet gitti sandım lan. Altıma sıçtım korkudan. İnternet gitti sandım.
Hevesim yok, yemini yazmamak bir daha siyasi bu. Maalesef değil bir demokrat. Meclisi kuklada bir tiyatro. Değişir sadece filamala. Para ver daim ideolo. Sikeyim sağ, sikeyim sol. Ben halkım ve bir orta yolum yok. İçilen tek hakkım köle olmak mı? Tokmakçını seçmek özgür olmak mı? Eskiden tek nefretim sarıyaydı. Yetmedi yanına kırmızı kattım. Anladım renklerin hepsi yalanmış. Çok fazla koyuyorsun siyah çıkarmış. Ve görünen o ki yarın karanlık. O mühürü değil hala çıkardı. Sokakta dev ekran bebek katili. İki seneye olur mu Mandela? Dokunmaz annesi organ mafyası. Bu çocuk hayali hala kafamda. Elinde kitap ve cebinde fail. İnancım ayaklarının altında. Duydum padişahı bu saray yapmış. Evimdeki boş buzdolabımla. Ağzında nara tek özgür Filistin. Terörist İsrail hala basanda. Müslümanlığı siyaseti olmaz. Meclisten okuma bize masallar. Ve en kötüsü de biliyorum bak. Kurtuluş yok oy pusulasında. Değişim yok sen değişmedikçe. Sisteme değil şahsa indirdikçe meseleyi. Ne bizim meselemiz? İsimler mi yoksa yolsuzluk mu? Adalet mi yoksa bizden olsun? Çalan deyip sade yol bulmak mı? Ne içiyorsun Ekrem? Halkın hakkı deyip kimden çaldın? Yolsuzlar dediğin yolsuz oldun. Nefret ettiğin şey sen oydun. Olsun. Yine de yirmi üç yıl bu çalmış derler. Bıktık sistem değişsin derken.
Ya siktir lan oradan. Siktir lan oradan. Siktir lan oradan. Siktir lan oradan.
Adalet değil sıra beklerler. Sokakta yarınını çaldığın gençler peşinden geliyor anlar bir gün. Aşık olmayı seviyor toplum, kendi katiline uyanır. Bardaktan aşanlar okyanus, hırsızın hakkımı son damla. Ne zaman sonucu hakkını bir çobana koyun olmadan. Muhalefetin anasını bir şeyler gerçekten değilsin diyorsan. Boş nefretin ve ayrımcı değil, çeyrek kasabı kördüğümüzse kan.